Bebeğini hadi.
Bebek
Hadi bebeğin uyku saati gelmiş. Hadi hepiniz uyutun bebekleri. Aa. Buğra sen de mi düşürdün bebeği? Aa, ne olacak şimdi bebeğe? Dandini dandini yaptırsanıza hadi.
Ben bebek uyudu.
Sen bebeğin bacaklarını kopardın resmen.
Ne?
Asel sen ne yapıyorsun kızım? Uyuttun mu?
Ben bebeği ayağını da takmadım.
Kopartmadın ayağını.
Ben
Sen mi koparttın? Neden? Günah değil mi? Ne olacak şimdi o bebeğe? Hemen hastaneye götürmemiz gerek. Aa, çocuğa ne yapıyor? Yazık. Asel uyuttun mu sen bebeği?
Uyuttum.
Ah, Buğra sen?
Ben de uyuttum.
Hiç de uyutmamışsın. Hı?
Senin annen nerede?
Onun elması bitmiş. Ben size elma vereceğim yine. İstiyor musunuz?
İstiyoruz.
Tamam. Asel onu ben yıkayacağım. Alma teyzeme ağzına sakın. Halıya düştü. Tamam mı? Ben sana yenisini vereceğim. Buğra elma istiyor mu oğlum?
Elma.
İstiyor mu elma?
İstiyorum elma.
Ne istiyorsun?
Elma.
Elma. Ah sen?
İstiyorum.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Yemek istiyorsun? Elma mı?
Elma.
Asel. Asel. Sen elma istiyor mu?
Yenisi var.
Yenisini vereyim he? Pislendi mi o?
Ben de.
Yenisini mi vereyim?
Yenisi var.
Tamam, hemen size elma vereceğim, tamam mı? Bekleyin.
Orada.
He.
Bak orada.
Uyudu ama nasıl uyuttun? Canı çıktı bebeğin.
Orada.
Uyudu.
Örtünü örteyim.
Ha, örtüsünü de ört.
Örtü.
Ha, örtü neredeymiş?
Örtü.
Örtü mü getireceksiniz? Ne getireceksin?
Örtü.
E hadi bakalım getirin.
Yenisi var.
Tamam ben şimdi sana onu bırak götür tezgahın üstüne, ben sana yenisini vereceğim. Hadi götür. Koy onu çöpün oraya. Ben sana yenisini getireceğim. Tamam bir şey olmaz, onlar üşümez, siz gelin. Onların üstü kalın, üşümezler.
Üşümez.
Üşümezler, üşümezler, merak etme. Şimdi ben sizden bir şey rica edebilir miyim? Üçünüz birlikte el sallar mısınız? El sallayın kameraya. Hadi Ahsen, el salla Asel. El salla teyzem. Teyzeciğim el sallar mısın?
Nani?
Buğra el salla oğlum. Öpücük de at.
Öpücük.
Sen de öpücük at. Muah. Ah, el salla.
Asel sen de el salla kuzum. Hadi el salla, öpücük de at. Mua. Haydi bakalım görüşürüz deyin ki. Hayır Ahsen yapma. Görüşürüz deyin hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben bebeğini nerede?